Bir hedef koyuyorsun, hevesle başlıyorsun ama birkaç hafta sonra ne oluyor? Her şey eski haline dönüyor. Çoğu insan hedeflerine ulaşamıyor çünkü yüzde doksanımız bunu yanlış yapıyor. Bugün sana hedeflerine ulaşmanın sırrını vereceğim. Eğer bunu izledikten sonra harekete geçmezsen hiçbir şey değişmeyecek. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Şunu bir düşün. Yeni bir dil öğrenmek istiyorsun. Spor salonuna yazıldın ya da belki bir iş kurmayı hayal ediyorsun. İlk günler harika, motive oluyorsun ama sonra bir şeyler ters gidiyor. Ertelemeye başlıyorsun, bahaneler buluyorsun ve o hedef bir anda uzak bir hayal gibi görünüyor. Neden mi? Çünkü hedef koymak yetmez, onu yanlış bir yolda yürüyorsan asla varamazsın. Çoğumuzun yaptığı hata şu: hedeflerimizi bir istek olarak bırakıyoruz ama onları bir plan haline getirmiyoruz. Ve işte burada sihir bozuluyor. Sana bir soru. En son ne zaman bir hedef koydun ama ona ulaşmak için net bir adım atmadın? Cevabın evetse yalnız değilsin. Ama bu değişmek zorunda. Peki neyi yanlış yapıyorsun ve bunu nasıl düzelteceksin? İşte hedeflerine gerçekten ulaşmanın üç altın kuralı. Hedefini parçala. Fit olmak istiyorum demek güzel ama bu bulanık bir hayal. Onun yerine haftada üç gün otuz dakika yürüyeceğim de. Küçük, net adımlar beynini kandırır ve seni harekete geçirir. Nedenini bul. Hedefin sadece olsun diye değil, seni ateşleyen bir sebebi olmalı. Mesela fit olacağım çünkü kendime güvenmek istiyorum. Ya da bu dili öğreneceğim çünkü hayalimdeki ülkeye taşınacağım. Nedenin seni ayakta tutar. Harekete geç. En büyük hata, mükemmel anı beklemek. O an hiç gelmez. Bugün, şu an, küçük bir şey yap. Telefonunu eline al ve bir hatırlatıcı koy, bir not yaz, bir adım at. Çünkü bir hedefe ulaşmak, büyük sıçramalarla değil, tutarlı küçük adımlarla olur. Bak, bilim bile bunu söylüyor. Araştırmalar, hedeflerini yazan ve bir plan yapan insanların başarı oranının yüzde kırk iki daha yüksek olduğunu gösteriyor. Evet, yanlış duymadın, yüzde kırk iki. Şimdi kendine sor. Sen o yüzde kırk ikinin içinde mi olmak istiyorsun? Yoksa hala bir gün yaparım diyenlerden mi? İşte gerçek. Hedeflerine ulaşamıyorsan bu senin suçun değil ama bunu değiştirmek senin elinde. Yanlış yaptığın şey, harekete geçmeden önce her şeyin kusursuz olmasını beklemekti. Ama artık bunu biliyorsun. Şu an bu videoyu izledikten sonra bir kağıt al ve ilk adımı yaz. Belki bir telefon açman gerekiyor. Belki bir uygulamayı indirmen. Ne olursa olsun yap. Çünkü hedeflerin seni bekliyor ve onlara ulaşmak için tek gereken şu an kalkıp bir şey yapmak.